Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve bihil fevz vel yakin. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli dostlar, sevgili kardeşlerim, Tecrid-i Sarih okumalarımız devam ediyor inşallah. dört yüz elli bir numaralı hadisten okuyacağız bugün. An İbn Abbas radıyallahu anhuma fi rivayetin kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ümirtu en escude ala seb'ati a'zum alel cebheti ve eşara biyedihi ala enfih vel yedeyni vel rukbeteyni ve atrafil kademeyn ve la nektife thiyâbe ve şa'r. Evet, secde yaparken yedi uzuv üzerine, organ üzerine secde yapılması rivayeti. Rivayetlerinden birine göre Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, biri alın, mübarek alnını gösterirken mübarek eliyle burnuna da işaret etti. Yani alın ve burun. İkisi eller, iki el, ikisi diğer ikisi dizler, diğer ikisi dizler. Bir de ikisi ayak uçları olmak üzere yedi kemik, yani aza üzerine secde etmekle emrolundum. Namaz kılarken elbisemizle saçımızı durumu bozulmasın yahut tozlanmasın diye toplamaktan da nehyolundum buyurmuş Efendimiz. Buhari'de İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan gelen diğer rivayette sebati a'dain, yani yedi uzuv, yedi organ denilmiştir. Bazı nüshalarda ila enfi, burnuna işaret etti. Varicleyn rivayeti de vardır. Yani iki ayak. Buhari'de İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan varit olan diğer rivayetlerde en la neküffedir ki manası birdir. Aynı manaya geliyor. Metindeki fi rivayetin kaydıyla musannif Buhari'nin İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan bu hadisi turuku adide ile farklı şekillerde, farklı tariklerle, rivayet tarikleriyle rivayet edip o rivayetlerden biri buradaki rivayet olduğunu kastetmiştir ki bunların etemmü ekmeli burada, buradakidir. Yani en şey olan mükemmel rivayet buradakidir.
Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri secde azasını tadat buyururken, yani secde edilen organları sayarken, alınla burnu uzvu vahid itibar buyurdukları, yani alın ve burun ikisi bir, onu bir sayıyor. Bu rivayetten sarahaten anlaşılıyor. Nitekim Nesai'deki ve vada'a yedehu ala cebhetihi ve emarraha ala enfihi ve kâle hâzâ vahid. Mübarek elini alnına koyup burnu üzerine doğru yürüttü. Yani buraya koydu ve sonra buraya aşağı doğru yürüttü. Ve bu bir buyurdu. Yani bir numara, bir, birinci burası. Yani alınla burun bir. Sonra iki eli sayıyor, sonra iki diz sayıyor, sonra iki ayak sayıyor Efendimiz. Yedi oluyor bunda. Bunlar ayrı sayılmış olsa o zaman sekiz olacak. Evet. Nesai'deki, nitekim Nesai'deki ve vada yedehu ala cephetihi ve emarraha, mübarek elini okumuştuk, buraya yürüttü. Bu bir buyurdu. Rivayeti de bu manayı daha ziyade musarrih, tasrih ediyor, yani açıkça e, ifade ediyor. Avuçlar demektir ki bu manayı almakta zaruret vardır. Yani el dediği şey avuç aslında. Değil mi? Şu avuç iç, içi yani. Avuç içi. Yani secdeye onu avuç içine koyuyoruz yani. Zira bütün eller ve kollar üzerine secde etmek iftiraşı heyeti menhiyesine benzer bir heyete girmek demek olur. Yani e, el dediğimiz zaman eğer buradan dirseğe kadar şu kol filan da kastedilecek olursa veya elin üstü filan yanlar kastedilecek olursa o zaman da e, nehyedilmiş olan, yasaklanmış olan e, yani bağışlayın köpeğin şeyi gibi, oturuşu gibi oturmayın denmesinden bu ona girer diyor. Yani dolayısıyla bu doğru olmaz. Nitekim Müslim'de Ayşe radıyallahu anhadan mervi rivayet edilen hadiste Nehen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem en yefterişer raculu zira'ayhi iftirâşes seb'i. Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem secdedeyken insanın kollarını canavar kollarını uzatıp yayar gibi uzatıp yaymasını nehi buyurmuştur. Denildiği gibi Sahih İbni Hüzeyme'de, Hüzeyme'de Mervi Ebu Hureyre radıyallahu anh hadisi merfuunda, merfu hadiste de İzâ secede ahadukum felâ yefteriş zirâihi iftirâşel kelbi vel yadumme fahizeyhi.
Birini secde ettiğinde kollarını köpek gibi uzatıp yaymasın ve uyluklarını birbirine yapıştırsın buyurulmuştur. Müslim'in Bera bin Azib radıyallahu anh'tan mervi rivayet edilen İzâ secette fedâ keffeyhi varfa mirfakate mirfakayki keyke. Secde ettiğinde avuçlarını indir, dirseklerini kaldır. Yani avuçların yerde zaten, dirseklerin de kalkacak. Dirseklerin yere temas etmeyecek. Ee, hadisi merfuunda, merfu hadiste ise secde heyeti, secdenin şekli hakkındaki talimi celili nebevi daha vazıhtır. Hadisteki tecnih bahsine de müracaat. Yani Allah Resulü'nün buradaki e, kolları kaldır, elin avuç içi ayası yerde olsun. Dolayısıyla köpeklerin oturuşu gibi oturma burada daha açık bir şekilde anlaşılıyor. Kemiğin aza ile tefsiri rivayetin kiminde a'zumin kiminde a'dain denilmiş olmasına binaendir. Azum, azm, azum kemikler demek oluyor. A'da da uzuv, organ demek oluyor. Dolayısıyla yani buradaki kemikten, kemiklerden maksat aza, organlar olmuş oluyor yani. Ona binaen de organ diye tercüme edilmiş oluyor. Bu hadisi şerifle emsalindeki sarahate binaen, emsalindeki hadislerdeki açıklığa binaen yedi aza, yedi organ üzerine secde etmenin meşruiyetinde ittifak vardır. Yani secde bu yedi organ üzerine olur. Bu aza metinden de anlaşıldığı üzere yüz, dizler, yani bir yüz burunla birlikte, alınla birlikte, dizler, iki dizler, iki el, dört, beş, ellerin içi tabii ki, ayak uçları yani parmaklardır. Yüzden maksat alındır. Cephe üzerine secde etmenin farziyetinde ittifak varsa da burun da buna dahil midir değil midir meselesi münazaun fihtir. Yani bu konuda bir şey var, ihtilaf var. Her, herhalde alın ile beraber burun üzerine secde etmenin la akal müstehap olduğunda şüphe yoktur. Ancak ekabir ulemadan, büyük alimlerden pek çok kimse burnu mahalli secdeye dayamadan yalnız cephe üzerine secde etmenin kifayetine kail olmuşlardır ki, yani burnu da yere dayamadan Alnı üzerine secde etmenin de kifayeti. Bu da yeterli olur demişlerdir ki bu taife içinde İbn Ömer radıyallahu anh ile Ata, Tavus, Hasan Basri, İbn Sirin, Kasım bin Muhammed, Salim bin Abdullah, Şabi, Zühri, Azhar kavleynine göre Şafii, yani daha zahir açık görüşüne, fikrine, içtihadına göre Şafii, Malik, Ebu Yusuf, Ebu Sevir gibi zevat vardır. Şafiiye ile Malikiye'nin de, Şafii ve Malikilerin de hepsi bu içtihadı kabul edip cephenin bir kısmı üzerine secde etmek farzı iskat eder. Burnu da cepheye ilhak etmek müstehaptır derler. Yani insan alnının bir kısmını da koysa yere, cephesini koymuş olsa bu yeterli olur. Ama burunla birlikte olursa bu müstehap, daha da sevaplı bir amel olmuş olur diyorlar. Zira onlarca hadisi şerifte burnun burun üzerine secde edilmesi işaret ile tavsiye buyurulmuştur. Binaenaleyh menduptur. Yani hadislerde bu ifadeler ne anlama gelir diyorlar? Menduptur yani. Cephe üzerine secde ise hem lafzan hem işareten tavsiye buyurulduğu için farzdır. Yani insanın alnını yere koyması bu farzdır. Secde onunla zaten oluyor. O halde bu kavle göre yalnız alın üzerine secde edilse kifayet ederse de yalnız burun üzerine secde edip alnını yere koymamak caiz olmaz. Mesela burnunu üzerine secde yaptı ama alnını koymadı, o zaman olmaz diyorum. Caiz olmaz. Malik'ten mervi bir kavle göre farz hem cepheye hem alına hem de enfe, buruna taalluk ettiğinden bunları secdede cem etmeyen kimse namazı vakti içinde istihbaben iade eder. Yani tekrar onu bir daha kılar. Vakit çıkmış ise iade etmez. Malikiye'den, İmam Malik'in mezhebinden İbnül Kasım'a göre cephe ile enfin, burunun hangisini isterse musalli onu da iktifa da muhayyerdir. Yani İbnül Kasım da Maliki'den yani burnu da koyabilir, alnı da koyabilir diyor. Hangisini koyarsa da olur diyor. Ebu Hanife'den mervi olup sahih olduğu Şarihi Buhari Ayni tarafından, İmam Buhari'nin e, şarihi şerh eden Ayni tarafından beyan edilen bir kavle göre cepheyi terk edip yalnız enf üzerine sücud caizdir.
Yani İmam Ebu Hanife'nin de bu konuda bir görüşü var diyor. Burnu üzerine de secde olur. Diğer kavline göre ise özürsüz olarak yalnız enf üzerine secde edilmek caiz değildir. Yani eğer alnında bir problem yoksa, secdeye mani bir durum yoksa sadece burun üzerine secde etmek caiz değil demiş İmam-ı Azam Hazretleri. Ebu Hanife'nin bu baptaki bu bapta hücceti delili şudur. Memurun bih olan şey, yani kendisiyle emredilen şey, veçhin yalnız bir kısmını yere koymaktır. Yani yüz, yüzünü yere koymak ama ondan da bir kısmını. Nasıl ki başı meshetmekten dörtte bir kısmı anlaşılmışsa, onun gibi de yüzün bir kısmını, yani alnı veya alnından burnu koymak yeterli olur diye böyle bir içtihat ortaya konmuş. Zira bütününü yere değdirmeye imkan yoktur. O halde biz veçhimizin yalnız bir kısmı ile secde etmekle mükellefiz. Yani yüzümüz dediğimizde de o zaman da yüzümüzün her tarafını secdeye koyma imkanımız zaten yok. Yani sağını mı koyacağız, solunu mu koyacağız? Burun ile de bir, bu miktar sabit olur. Vecihten cüz ve mahalli secde olması dolayısıyla veç dediğimiz şey yüz, bundan bir cüz ve secde mahalli olması dolayısıyla vecihten cepheye iktisar bila hilaf caiz olduğu gibi yine vecihten cüz ve mahalli secde olduğundan dolayı enfe iktisar da caiz olmak lazım gelir. Yani burun da o veçin içerisinde, yüzün içerisinde bir şey olması yönüyle onunla da olur denmiş kısaca. Ancak şu var ki secdenin bu türlüsü sünnete muhalif olduğu için mekruh olur. Böyle bir secde olmadığı için de sünnete, Efendimiz uygulamasına ters olduğu için de bu da mekruh olur demişler yani. Yani içtihatlarında bir kısım kuralları çalıştırıyorlar. Yani usulle yürüyorlar meseleyi ama fakat sünnette olmadığı için de buna da mekruh demişler. Diğer azayı secdeye gelince, yani üzerine secde yapılan diğer organlara gelince, her iki elini, her iki dizini, her iki ayağını yere isnat etmek, yerde sabit tutmak, Şafii'den mervi kavle göre, esahha göre, kavle esaha göre, en sahih görüşüne göre vacip olduğundan bunlardan da herhangi uzuv dolayısıyla secdeyi ihlal eden musallinin namazı sahih olmaz. Evet, Yani vacip olduğundan, yani onlar da Şafilerde farz anlamında, bunlardan bir tanesi eksik olursa o zaman namaz sahih olmaz. Ahmet bin Hanbel'in de Züfer'in ve İshak bin Rahuye'nin de kavilleri budur. Şafii'den Mervi diğer kavle göre ise bu azanın yalnız birer cüz'ünü yere koymakla farz sakıt olur. Nitekim bu azayı yani bu organları yere koymanın mezhebi Hanefi'ye göre, Hanefi mezhebine göre de vacip olmadığı El-Hidaye şerhinden anlaşılıyor. Ellerden maksat parmaklarla ayalar da dahil olmak üzere iç yüzleri olduğu gibi ayaklardan maksat parmakların içidir. Yani secdede ayak parmaklarının iç kısmı secdede olacak yani. Azay secdenin açık veya örtülü olmasında da ihtilaf edilmiştir. Yani secde uzuvları açık mı olacak yoksa örtülü mü olacak? Esna-i secdede secde ederken açık durması farz olan yalnız cephedir. Ellerin ve mest içinde olmadığı müddetçe ayakların açıkta olması Ebu Hanife ile Ahmet bin Hanbel'e göre mesnundur, sünnettir. Zira bunların setri, örtülmesi, e, kapalı olması tevazuğa münafi düşer. Tevazuya da ters düşer. Malik'e göre, İmam Malik'e göre ise vaciptir. Şafii'den de bu bapta iki kavil vardır ki esah olan olanı ademi vücuptur. Vacip olmamasıdır. Dizlere gelince bunların keşfi avret korkusuyla mestur kalmaları iktiza eder. Yani dizler onların açık olmaması gerekir. Çünkü e, dizlerin zaten setri avret dediğimiz, yani namaz kılarken diz kapağı dahil olmak üzere, göbek dahil olmak üzere bu ikisinin arasındaki yerin kapalı olması gerekiyor yani. Yine bu meselenin füruğundan olarak başa dolanmış sarık üzerine secde etmek kifayet eder mi, etmez mi meselesi vardır. Yani secdede sarık başımızın altında olursa, alnımızda sarık olursa, sarığın üzerine secde edersek bu olur mu olmaz mı? Ebu Hanife ile Malike, İmam Malik ve Ahmet bin Hanbel'den bir rivayete göre sarık üzerine secde edilmekle namaz sahih olur. Sarık, sarık üzerine secde yapılabilir. Şafii ile Ahmet'in diğer kavline göre musallinin, namaz kılanın alnı mahalli secdeye bila vasıta değmedikçe namaz sahih olmaz. Yani vasıtasız alnı secdeye temas etmesi lazım.
Elbise ile saçın namaz için yahut namaz içinde toplanması mekruhtur. Yani ev, elbisemizi şöyle toplayalım falan, cübbemizi toplayalım veya saçımız dağınıktı bunu bir toplayalım filan demek, bunlar mekruhtur diyor. Namazda namazla o kadar meşgul olmak gerektir ki insanın kendi zatı da zatına taalluk eden hususatı da hususlar da ikinci, üçüncü safa iner. Kitab-ı Savm bahsinde dokuz yüz kırk sekiz numaralı hadis gelecek olup o münasebetle de Buhari tarafından sevk edilen uzunca bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yağmur çisintisinde kıldıkları namazda cephe-i şerifeleriyle burunları üzerinde ıslaklık ve çamur eseri görüldüğü Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh rivayetinden rivayet ediliyor. Demek ki hafif yağmurla ısla, ıslanmak, hafif çamura bulanmak bile secdeye mani olamıyormuş. Nerede kaldı ki secde edilen yerin topraklı, tozlu olması? Vaka hadisi şerifin zahiri ketif yani devşirip dolama, kerahetin namaz içinde ve rükû ve sücud esnasında olmasına maksur olduğunu gösteriyorsa da cumhur bunun namaz içinde olduğu gibi namaza girmeden evvel de mekruh olduğuna kaillerdir. Çemrenmiş yahut yenleri birbirine bağlanmış teşmir yahut saçları derlenip tepesinde toplanmış aks yahut saç örgüleri sarığın altına sokulmuş olarak namaza durmak da hep bu kabildendir. Bu kerahet, kerahet-i tenziyedir. Binaenaleyh ketfin müfsidi salat olmadığında ittifak vardır. Ancak Hasan-ı Basri bu takdirde iade-i salatı fetva vermiştir ki bu içtihadı Sünen-i Ebu Davud'da Ebu Rafi radıyallahu anh'tan senedi ceyyid ile, ceyyid sağlam bir senetle mervi olan rivayet edilen şu hadise muvafık düşmüştür. Ebu Rafi radıyallahu anh bir defa Hasan-ı Müçteba radıyallahu anh'ın haç, saç örgüsünün uçlarını kıvırıp arka tarafına saklamış olduğu halde namaza durduğunu görmüş. Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin e, mak'aduş şeytan yahut zâlike kiflüş şeytan, işte bu şeytanın bindiği yerdir buyurduğunu kendim işittim diyerek örgüyü çözmüştür. Bir defa da Abdullah bin Haris radıyallahu anh başı makus yani saçları tepesinde toplanmış olarak namaza durmuş. İbn Abbas radıyallahu anhuma onu öyle görünce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. İnnemâ meselu hâzâ kemeselillezî yusalli ve huve mektufun. Yani bu kolları arkadan bağlı olarak namaz kılan kimseye benzer buyuruyordu. Diyerek ardına durup saçlarının bağlarını çözmeye başlamıştır.
Şarihler bu nehide iki hikmet bulmuşlar. Bir, saçlar olsun, rubalar olsun, musalli ile beraber secdeden hissedar olmak için. İki, yere değmesin diye saçını toplayıp toplayan, çemrenip elbisesini toplayan kimse mütekebbire benzer bir heyete giriyor. Makamsa makamı huzu ve huşudur diyorlar. Yani tevazu ve tam bir konsantrasyonla e, eda edilmesi gereken bir namaz var ama diğer taraftan da efendim saçıyla oynamak, saçını işte örük yapmak veya saçını toplamak, onunla meşgul olmak namazdan uzaklaşmaya vesile olur diye bu vesileyle şey yapmışlar. An Enes'in radıyallahu anh kâle inni la alu en usalliye bikum kema ra'eytun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ve bakil hadis tekaddeme. Muttasıl bir senetle Enes radıyallahu anh'ın Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize nasıl namaz kıldırdıysa size de öylece namaz kıldırmaktan vazgeçmeyeceğim dediği rivayet olmaktadır. Hazreti Enes'in hadisin alt tarafı yukarıda geçmişti diyor. Bu hadis-i şerif dört yüz kırk sekiz numaralı olarak geçmişti. Haşiyesinde metni hadise ait ziyadeler de vardır. Bu hadislere müracaat diyor. Evet. Bu şekilde uzun gidiyor zannediyorum bu hadiste. Burada bu akşamlıkla bu akşam bu dersimizi burada bitirelim inşallah, iktifa edelim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.